Evet, sizin için hazırlıyorum.
Karacaahmet Ortaokulu bir numara en büyük. Karacaahmet Ortaokulu bir numara en büyük.
Nerede yapay zekanın problemli olduğunu, nerede çok işlerine yarayacağını, neresinden meslek edinebileceklerini, bütün bu perspektifleri ufak ufak görmeye başlıyorlar. Aslında beynimiz dünyaya ergenliğe kadar bütün olaylara bakıyor, keşfediyor, keşfe çok açık oluyor. Ondan sonra dünyaya o kabulle devam ediyor. O yüzden ne kadar bu geleceğin teknolojileri erken yaşta görürse geleceğe dair tahminleri, hayatını planlaması, meslek seçimi hepsi kolaylaşmış oluyor.
Sanaldan bir robotla konuştuk ve resimler falan yaptık. Çok güzeldi.
Bugünkü etkinlikten dolayı bilgisayar mühendisi olmak istiyorum.
Yapay zeka ziraat mühendisi mesleğinde bana çok yardımcı olacaktır. İşlerimi kolaylaştırabilir. İçindeki yüzlerce bilgi sayesinde.
Ben ileride öğretmen olmak istiyorum. Yapay zekayı çocuklara öğretmek istiyorum büyüyünce.
Öğretmenle doktor olmak istiyordum ama buraya gelince hafif bir teknolojiyle ilgim oluştu.
Büyüyünce yapay zeka okumak istiyorum.
Benim için çok iyi oldu. Çok değişik bir şeyler üretmek hayalim vardı benim. Bilim insanı gibi bir meslek olmak istiyordum. Benim için bu bilgiler çok işime yarayacak ileriki zamanda. Çok teşekkür ederim.
Eğitimle daha iyi.